Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Beykent Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Türkçe Bölüm Başkanı Profesör Doktor Cevat Gerni bizlerle birlikte yayınımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Bizi dinleyen gençlere de merhaba diyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Hepimize. Hocam bugün bu bölümle ilgili sizden detaylıca bilgiler almak istiyoruz. Öncelikli olarak bölümün amacı nedir? Sizden dinleyelim.
Şimdi şöyle başlayalım. Biliyorsunuz insanoğlunun en temel ihtiyacı varlığını sürdürebilmektir, idame ettirebilmektir. Bunun temelinde de tabii ki maddi ihtiyaçlar geliyor. Fakat bu maddi ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemiz için kaynaklarımız da maalesef sınırlı. Yani insanlar her istediği malı üretip tüketemiyorlar. İşte iktisat biliminin özelliği bu sınırlı kaynaklarla insanların ihtiyaçlarını karşılama arasında bir denge oluşturabilmektir. En genel yapısıyla budur. Şimdi biraz somuta doğru inecek olursak, bireysel düzeyde düşünelim, firmalar düzeyinde düşünelim, bir de devlet düzeyinde düşünelim. Çünkü bir ekonomide üç temel aktör var biliyorsunuz. Bizler, tüketiciler var ama aynı zamanda üretim kaynaklarına da sahibiz. Firmalar var. Bunlar da üretim, mal ve hizmet üretimi yapıyorlar. Bizlerin hizmetine sunuyorlar. Bir de düzenleme yapan, elinde çok büyük kaynak olan devlet var. Şimdi bizler tüketiciler olarak niçin çalışıyoruz? Gelir elde etmek için, yaşamımızı sürdürmek için. Ama bu gelirimizi elde ederken nasıl çalışacağız? Bunu en etkin biçimde nasıl kullanacağız? Bir takım bilgilere ihtiyacımız var. Firmalar açısından düşündüğümüzde bunlar mal ve hizmetler üretecekler, gelir yaratacaklar hem kendileri için hem de üretime katılanlar için. Peki bunu nasıl düzenleyecekler? Fiyatlamalarını nasıl yapacaklar? Mevcudiyetlerini sürdürebilmek, büyüyebilmek için bunlar hangi stratejileri uygulamaları gerekecek? Nasıl tavır alacaklar? Bu tarz bilgilere ihtiyacı var.
Bunun yanında devleti düşünelim mesela. Devlet bir takım fonksiyonlar görüyor, değil mi? Düzenlemeler yapıyor, üretim yapıyor, vergiler alıyor, bunları çeşitli şekillerde dağıtıyor, müdahalelerde bulunuyor. Peki bunların altında yatan motifler nelerdir? Ve bunların sonuçları nelerdir? Bütün bu konularla iktisat bilimi uğraşıyor. Hatta biraz daha somuta indirgeyelim isterseniz. Her gün görsel medyada yahut da yazılı medyada bir takım kavramlar işitiyoruz. İşte döviz kurları, faizler, ödemeler dengesi, Merkez Bankası, efendim cari denge, milli gelir, büyüme, kalkınma, enflasyon falan gibi bir takım kavramlar duyuyoruz. Bunlar nedir? Dünya Bankası'ndan bahsediliyor mesela, Fed'in faizinden bahsediliyor. Bunun etkileri olacak deniyor vesaire. Bunlar nedir, ne değildir? İşte bütün bu etrafımızda olup bitenleri anlamaya çalışan bir bilim dalıdır. Geleceğe dönük sağlıklı kararlar vermemize yardımcı olacak bir bilim dalıdır. Evet, bölümümüz bu çerçevede öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyor.
Pek çok detayı içerisinde barındıran bir bilim dalı.
Buyurun.
Peki bu bölümü tercih eden öğrenciler nasıl bir ders yapısı ve ders planıyla karşılaşacaklar?
Evet.
Nasıl bir eğitim alacaklar?
Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii ki temelde sosyal bir bilim olduğu için ilk yılda, yani kademe kademe gelelim öğrencilerimizin eğitimlerine. İlk yılda öğrencilerimiz sosyal bilimleri genel olarak tanımaya, anlamaya dönük bir takım dersler almaktadırlar. Bunun yanında mesela hukuk dersi, yani iktisatla ilgili giriş ve kariyere dönük bir takım bilgiler veren dersler yanında işte hukuk olsun, muhasebe olsun, küreselleşme, sosyal psikoloji gibi teorik dersler almaktadırlar. İkinci, üçüncü yılda daha da mesleğe dönük derinleşme başlamakta. Yine iktisadın temel derslerini almakla birlikte tamamlayıcı olarak işletme grubundan da dersler almaktadırlar. Hukuk grubundan da dersler almaktadırlar. Ayrıca tabii ki istatistik, ekonometri gibi uygulamaya dönük dersler de almaktadırlar ve buralarda tabii ki paket programlar, bilgisayar uygulamaları, bunları da derslerde yapmaktadırlar. Son sınıfa geldiğinde yine tabii ki meslek dersleri olmakla birlikte öğrencilerin iktisadın, ekonominin, bu arada şunu da belirteyim, yanlış anlayabiliyor gençler. Hani bazı bölümler üniversitelerde biliyorsunuz ekonomi diye geçiyor, bazıları iktisat diye geçiyor. Bunlar aynıdır. Biri batılı bir kavramdır, biri doğulu bir kavramdır. Hemen hemen içerikleri hemen hemen değil tamamen aynıdır. İkisi de iktisattır yani.
Son sınıfta tekrar oraya geleyim. Yine bir takım temel iktisat dersleri yanında tabii birbirlerini tamamlayarak giden, daha karmaşık hale gelen, daha derinliğine bilgi veren dersler yanında bir de çeşitli alanlarına, ekonominin, iktisadın çeşitli alanlarına dönük öğrencinin uzmanlaşmasına yardımcı olacak farklı derslerimiz vardır. Seçmeli derslerimiz vardır. Öğrenci mesela mikro iktisat alanında uzmanlaşmak ister. Öğrenci diyelim ki makro, öğrenci uluslararası iktisat alanında uzmanlaşmak ister veya sanayi iktisadı veya tarım iktisadı veya para iktisadı üzerinde uzmanlaşmak ister. Buna göre bir seçimlik yelpazemiz vardır. Böyle genel bir yani ekonomi bilimi içerisinde tercihlere dönük, ileriye doğru gittikçe, bilgimiz arttıkça uzmanlaşma talebimize dönük çeşitlendirilmiş bir eğitim sistemi veriyoruz öğrencilerimize.
Peki uygulamada, teoride ne oranda eğitim alıyorlar?
Evet.
Staj zorunlu mu bu bölümü okuyan öğrenciler için?
Şimdi stajı zorunlu tutmuyoruz. Fakat öğrencilerimizin arzu ederlerse kendileri gönüllü olarak staj yapabiliyorlar. Fakat şunu özellikle belirtmek istiyorum. Evet, stajı zorunlu tutmuyoruz. Öğrencilerimizin bir kısmı gönüllü olarak staj yaptılar, diğerleri yapamadılar veya yapmadılar. Bunun yerini dolduracak üniversitemizde öğrenci dekanlığımız, iktisat kulübümüz, bunların sertifika programları var, eğitim programları var. Dolayısıyla öğrenci buralara katılarak bir takım uygulama bilgileri alabilecektir. Daha somuta dönük teknik bilgiler alabilecektir. Bir de çok sık şekilde hem bölüm fakültenin marifetiyle hem de yine öğrenci dekanlığımız ve kulübümüz, iktisat kulübümüzün marifetiyle alanında tecrübeli, uzmanlaşmış kişileri getirerek, davet ederek, onlara seminer verdirerek, derslerde onlara sunum yaptırarak veya yine sertifika programlarımızda öğrencilerimizle birlikte olmalarını sağlıyoruz. Bu da büyük ölçüde bir stajın yerini tutmaktadır. Hatta daha da fazlasını vermektedir öğrencilerimize diyebilirim. Ve tabii hemen şunu da ifade edeyim. Mesela ben epey geçmiş olan bir akademisyenim. Bu tarz uygulamaların son derece öğrenci üzerinde faydalı olduğunu gördük. Bir de şunu da ifade etmek istiyorum. Mesela bu sertifika programlarımızda işte uzmanları, deneyimli uzmanların çeşitli firmalarda CEO düzeyinde, genel müdür düzeyinde uzmanların gelmesiyle öğrencilerimiz ta bu aşamada iyi bir network oluşturabiliyorlar. Onlar da sağ olsunlar, gelenler özel cep telefonlarını rahatlıkla veriyorlar. Mesela bakıyorsunuz çok büyük bir otomotiv firmasının CEO'su, genel müdürü öğrencilerle cep telefonunu paylaşabiliyor. Direkt beni arayabilirsiniz diyor. Bunlar çok önemli avantajlardır. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Evet, kariyer planlarını oluşturuyorlar aslında okurken ve bu gerçekten kazanımı zor olan bir avantaj diyebiliriz.
Evet.
Peki okurken çift ana dal, yan dal noktasında öğrenciler tercih yapabilirler mi? Sizler akademisyenler olarak bu bölümde okuyan öğrencilere hangi alanlara yönlendirirsiniz?
Şimdi kariyer planlıyorlar mı dediniz de onun üzerinde bir şey söyleyeceğim. Zaten bizim birinci sınıfta kariyer planlamaya dönük dersimiz de var. Yani bunun teorik yapısını da bir bakıma alıyorlar. Daha sonra da tabii ki network içerisinde daha bir gözleri açılıyor diyebilirim. Yani uygulamadan gelen şahısların bilgilendirmeleriyle yollarını çizebiliyorlar. Bu konuda çok başarılı öğrencilerimiz var. Evet, çift anadal dediniz galiba, değil mi?
Evet, çift ana dal, yan dal noktasında tercihlerde bulunabilirler mi?
Yanılmıyorsam soru olarak. Evet, şimdi şöyle fakültemizin hemen hemen bütün bölümleri de çift anadal yapabiliyor. Mesela işletmede yapıyor, uluslararası ilişkilerde yapıyor, siyaset bilimi, kamu yönetiminde yapıyor, lojistik yönetiminde yapıyor, bankacılık, finans yönetiminde yapıyor. Ayrıca mesela psikoloji bölümünde yapabiliyor. Dolayısıyla öğrencilerimiz iki diploma ile mezun olabiliyorlar. Tabii ki şu koşulu ifade etmek lazım. Başarılı olmaları gerekiyor. Yani belirli bir başarı çizgisinin üzerinde olmaları gerekiyor ki bu çift anadalı yapabilsinler. İki diplomayla mezun olsunlar. Bunun yanında yan dal bir belirli alanlarda bilgi birikimini geliştirmeye dönük bir şey olduğu için her istediği bölümde yan dal yapabilir öğrenci. Orada bir sınırımız yok.
Peki Erasmus programına katılabilirler mi İktisat Türkçe öğrencileri?
<clears throat> Tabii katılabilirler. Onun belli koşulları var. O koşulları yerine getirdiğinde bu öğrencilerimiz rahatlıkla Erasmus programına katılabilirler. Hatta şunu da ifade edeyim. İngilizce bölümünde de, yani İngilizce eğitim veren bizim meslek bölümlerinde, fakültenin bölümlerinde de yan dal ve çift anadal yapabilirler. Tabii ki İngilizce yeterliliği sağlamak koşuluyla.
Peki Beykent Üniversitesi'nde bu bölümü okumanın avantajlarından bahsettiniz aslında. Staj imkanları, meslekle buluşma noktaları, kaliteli eğitim sistemi, akademik kadrosu.
Evet.
Peki eklemek istediğiniz ne var? Beykent Üniversitesi'nde bu bölümden mezun olan öğrenciler sektörde ne gibi ayrıcalıklar yaşayacaklar?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Eğer öğrencilerimize hemen şunu tavsiye ediyorum. Yeni tercih edecek öğrencilerimize. İnternet sayfamıza bir girsinler ve Türkçe bölümünün öğretim kadrosuna baksınlar. İşte YÖK sisteminin mevzuatın asgari koşulu 3 öğretim üyesidir. Bizde sadece bizim Türkçe bölümünde 5 profesörümüzle birlikte 8 öğretim üyemiz var. Ve oldukça tecrübeli öğretim elemanlarımız var. Bu büyük bir avantajdır. Yani bir öğrencinin tecrübeli öğretim üyelerinden ders almaları gerçekten çok büyük bir avantajdır. Hem mesleki bilgi öğrenmektedirler hem de hayata dair bilgiler ve tecrübeler aktarılmaktadır. İkincisi, Beykent Üniversitesi'nde okumak suretiyle yine web sayfamızdan taradıklarında göreceklerdir. Son derece geniş yelpazede öğrenci kulüplerimiz ve sportif faaliyetlerimiz var. Bunlara katılmak suretiyle önemli bir özellik kazanacaklardır. Nedir bu önemli özellik? Takım çalışmasıdır ve liderlik vasıfları kazanmaktır. Hemen şunu belirtmek isterim. Yine bir televizyon programında anlatmıştım. Mesela Avrupa Birliği'nin bir standart CV örneği vardır. Buna baktığınızda mesleki bilgilerden belki daha fazla da öğrenciler acaba üniversite döneminde sosyal faaliyetlere katılmışlar mı? Sportif faaliyetlere katılmışlar mı? Takım çalışmalarına katılmışlar mı? Buralarda bir takım vasıflar elde etmişler mi? Sanat dallarında ilişkileri var mı? Üniversitemiz bu açıdan gerçekten son derece geniş imkanlar sağlıyor. Hatta göreceklerdir. Spor ve kültür dallarında Türkiye ve Avrupa düzeyinde dereceler almış takımlarımız var ve süreklilik de devam ediyor. Bunlar bir kere iki kere olan şeyler değil. Üçüncüsü yine Mezunlar Derneğimiz ve Öğrenci Dekanlığımızla temaslarını sürdürdükleri halde çok geniş bir network'e sahip olacaklardır. İş hayatında network çok önemlidir, çok çok önemlidir. Bu zannedilir ki hani sosyal ilişkiler Daha böyle az gelişmiş ülkelerde geçerlidir. Hayır. Sosyal sermaye denen bir kavram var. Bunu basite indirgeyecek olursak tanışıklıktır, ilişkilerdir. Bu batıda geliştirilmiş bir kavramdır. Dolayısıyla çok önemli bir sosyal sermayeye sahip olacaklardır. Bu potansiyelleri değerlendirdikleri ölçüde öğrencilerimiz hayatta başarılı ve mutlu olacaklardır.
Peki son olarak bir akademisyen olarak bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere, bu bölümü okuyan öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Şimdi bir kere bölüm tercihiyle alakalı bir durum bu. Her insanın, ben ona inanıyorum, yani yaratıcı her insana farklı vasıflar vermiş. Vasıfsız bir insan yok. Kesinlikle. Önemli olan bu vasfımızın ne olduğunu önceden bilebilmektir. Bunun için tabii ki ben tavsiye ederim gençlere sınavlara girmeden önce eğitim süresince psikoteknik testlere girmeleri, kendilerinin hangi yönde yetenekleri olduğunu görmeleri, hatta zaten zaman içinde gözükebilir. Mesela sanata eğilimi olan bir insanın gidip de işte matematik okuması yahut da mühendislik okuması veyahut da işletme okuması falan yanlış olabilir. Sanat dalında uzmanlaşması gerekir veya edebiyata işte yeteneği olan birisinin gidip de işte tıp okuması falan gibi. Bazen insanların tabii ki farklı beraber birçok nitelikleri, vasıflar olabilir. O ayrı bir konu. Dolayısıyla önce tercihlerini doğru yapmaları lazım. Nasıl, hangi bilgi veya hangi vasıflara sahip insanların iktisat okuması gerekir? Bir kere ilginçtir. Hem sosyal bilim, çünkü iktisat sosyal bilimle birlikte matematik bilimleri de içeren olmazsa olmaz bir daldır. Çünkü ekonomik analizleri, istatistik, işte ekonometri dediğimiz şey matematik, istatistik ve ekonomi teorisinin birleşmesinden oluşan bir bilim dalıdır, uygulamasıdır iktisadın. Dolayısıyla hem matematik bir zekaya hem de sosyal zekaya sahip olması gerekir. Yani bu nitelikte ise bu bölümü tercih etmesini şiddetle tavsiye ederim. Artı şunu da tavsiye ederim, belki onu konuşmadık. Bu bölümde okuyan öğrencilerimizin son derece geniş bir iş alanları var. Yani kamu sektöründe, özel sektörde, işte uzman olarak, denetçi olarak, müfettiş olarak, kaymakam olarak, idari mahkemelerde hakim olarak, diyelim ki Merkez Bankası'nda çeşitli görevlerde, hem operasyonel görevlerde hem araştırma görevlerinde, eğer dil bilgileri yeterliyse uluslararası firmalarda çalışma imkanları var. Bu derece geniş bir alan var. Dolayısıyla öğrencilerimize şunu da tavsiye ediyorum. Bana üniversiteyi kazandığımda rahmetli hocam çok ünlü bir ressamdı, Allah rahmet eylesin, onun bir tavsiyesi vardı. Dedi ki hangi mesleği seçersen seç en iyisi olmaya çalış. Dolayısıyla öğrencilerimiz bu bölümü okurken, tabii hangi bölümü okurlarsa okusunlar, eğer iktisat bölümünde okuyorlarsa, iyi bir öğrenci olurlarsa, kendilerini iyi yetiştirirlerse, onlara verilen şeyleri iyi almaya çalışırlarsa, biraz önce bahsettiğimiz üniversitemizin potansiyellerinden istifade ederlerse mutlaka hayatta başarılı olacaklardır ve mutlaka mutlu olacaklardır.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, onlara çok çalışmalarını, başarılı olmalarını tavsiye ediyorum. Buyurun.
Çok kıymetli bilgiler paylaştınız. Sektörle ilgili de bölüm özelinde de Beykent Üniversitesi'nde aslında bu bölümü okumanın en büyük avantajlarından biri de sizin gibi akademisyenlerden eğitim alıyor olmaları bence.
Abi,
Teşekkür ederiz aktarmış olduğunuz bilgiler için.
teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Öğrencilerimize, adaylara başarılar diliyorum.
Bizler de aynı şekilde bol şans, başarılar.
Teşekkür.
Beykent Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Türkçe Bölüm Başkanı Profesör Doktor Cevat Gerni bizlerle birlikte yayınımızdaydı.
Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.
Bölüm hakkında, ayrıcalıkları hakkında detaylıca bilgiler aldık kendisinden. Tekrar teşekkür ederiz. Farklı bir yayında yine farklı bir bölüm tanıtımıyla sizlerle olmak üzere. Hoşçakalın.